Üçüncü tekbirden sonra cenaze duası okunur bilenlerimiz. Bilmeyenlerimiz de herhangi bir dua, Fatiha, İhlas, herhangi bir bildiği duayı veya bir şey amin diyebilir değerli müminler. Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyit için duaya, dört tekbirle uyun hazır olan imama, her kişiye niyet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Fatiha. Bu meyyit hakkında, bu kardeşimiz hakkında ne deriz?
Allah rahmet eylesin.
Dünya ve ahirete ithal eden haklarımızı helal eder miyiz?
Helal olsun.
Helal ediyor muyuz?
Helal olsun.
Helal ediyor muyuz?
Helal olsun.
Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin, mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. Rabbim günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Lillahil Fatiha ma selavat. Habibullah selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Tamam.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.